Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. TalatBunuYap serisine devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Nisa arkadaşım demiş ki Darryl ile tek hesaplaşmaya gir, 5 yük al ve ilk 5'e giremezsen oda vlogu yap demiş. Hemen Darryl'i aldım zaten, tek hesaplaşmaya girdim. Hemen oyunumuza başlayalım bakalım. 5 yük alıp ilk 5'e girebilecek miyiz? Umarım yapabiliriz. Bu arada oda vlogu da yapmayı düşünüyorum zaten. İnşallah en kısa zamanda onu da yaparım. Seni alayım ya. Aa, seni <laughs> Onu alayım derken diğerini öldük arkadaş. Yeni bir karakter bu arada. Onu da ücretsiz verdi Brawl Stars. Onu da aldım. Maalesef bu görevi yapamadım. Biraz erken bitti. En kısa zamanda artık bir oda vlog videosu hazırlarım sizler için. Hemen diğer göreve geçeyim. Caner arkadaşım demiş ki savaş topuna gir, karakter fark etmez, bir gol atıp 3 kişi öldürmeye çalış. Yapamazsan bir daha oyna, bir gol atmaya çalış demiş. Tamam, karakter fark etmez demiş. Nita'ya mı alsak? Nita'yı alalım hadi. Hemen savaş topuna giriyorum. Bir gol atıp 3 kişiyi öldürmemiz gerekiyor. Bakalım yapabilecek miyiz? Oy, rakipler de bayağı iyi. Harita mı değişmiş ya? Gel gel buraya. Öyle bütün gücünü harcadım. Seni almam lazım. Seni almam. Aldım birini, çok güzel. Ayıcık kardeşi de şöyle şu topu atalım şuraya doğru. Gel buraya gel, seni de alayım. Tamam, iki kişiyi aldım, güzel. Ha, bu arkadaş yine burada. Aha, ona bir tane daha vursam gider. Şu ayıcık kardeşi göndereyim bari. Tamam, 3 kişi aldık, çok iyi. Ah be. Bir gol de atmamız lazım şimdi. Haydi bakalım. En zor kısım. Şöyle yukarıya doğru gideceğim. Aha. Top bizde şu anda. Göremiyorum ama. Bir ulti kullandı. Ya bu karakter de bayağı iyi abi. Anam gidiyor. Allah, son anda yırttım. Canımı doldurayım şöyle. Gel gel. Gel gel, sen beni al canım sana. <laughs> Top bu arada çok sakat. Yiyeceğiz golü.
Al al topu. Gel lan buraya. Abisi gelsene buraya ya. Bak bekliyor orada ya. Abi amacınız ne? Anlamıyorum ki şu oyunu. Düzgünce oynayın ya. Güm. Trollüyor mu bizi? Ne yapıyor anlamadım. Ulti atmam lazım. 3 kişi birden geliyor. Şurada basalım derken golü yedik maalesef. Oynamıyor çünkü abi bizimkiler. Bak birini aldım, çok iyi. Hadi çıkayım şuradan sağ salim. Güzel. Bir sağ bir sol. Topu attım oraya. Hop, bir tane daha vurursam güzel. Öldürdük onu. Ana öldürememişim lan. <laughs> 8 tane kalmış. Vay be, adam bütün şansını kullandı. Ah be, topu attım sandım sola doğru. Adamın üstüne atmışız. Bu da olmadı maalesef. Tekrar oyna bir gol at demiş. Ceza için. Hemen girelim. Tekrar oynayıp bir gol atmam lazım. Kolay aslında, gol atılır da. İşte takım arkadaşlarınız oynamayınca maalesef. Düzgün oynamayınca yani en azından olmuyor. Hemen şuradan ilerleyeceğim. Bu arkadaşa pek güven olmaz. Seni alalım bir. Gel sen de. Tamam güzel, seni de aldık. Yürü abi yürü. Yürü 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 yürü. Şuraya bir şu arkadaşı sallayalım. Oraya bir oyalasın abi. Top bende, çok iyi. Ve ilk golümüzü atamadım. Ana. Lan top nereye gitti ya? <laughs> Güzel. Güzel güzel güzel. Hadi be, bir sağ bir sol aradan atayım dedim topa ama olmadı. Koş lan koş. Aha. At pas at. Abi atsan olacak ki. Adamlar yeniden şey oldu. Ultimi atacağım mecburen. Yoksa alamayacağım adamı. Güzel. Orayı bir bayağı temizledik. Abi at şu topu artık ya. Gözünü seveyim. At at pas at. Çok iyi be. Hadi hadi. Hadi. Ana çizgiden döndü lan top. Vay be, şansa bak arkadaş. <laughs> Abi bir gol atalım dedik, atamıyoruz ya. Bak şeyli de oynamıyor abi ya. Niye bana denk geliyor hep bunlar?
Gel gel kaçma. Nasıl kaçıyor? Abi sen ölüsün zaten. Niye uğraşıyorsun ki? Tamam abi bu sefer gol atacağım. Ah be, ah be. Ultimi kullansaydım iyi olacaktı orada. Ben atmadım ama arkadaşımız attı. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun ya? Gelsen abicim, nereye gidiyorsun? <laughs> Hadi. Neyse oyunu almış olduk sonuçta. Ben atmadım ama rakip arkadaşımız, yani takım arkadaşımız attı. Diğer göreve geçeyim hemen. Abdullah kardeşim demiş ki soyguna gir. 4 kişi öldürüp kasayı koru. Kaybedersen dostluk maçı açıp mor cennet map'i seçip 1 vs 2 Piper yap. Yoksa Brokal demiş. Tamam. Karakteri söylememiş. Yani istediğimiz bir karakteri alalım. Neyi alsak? Barley alayım ya. Hadi Barley alalım. Soygun neredesin? Burada. Tamam girelim. 4 kişi öldürüp kasayı korumamız gerekiyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Bunu da direkt ileri zıplamayacağım. Oy bayağı tehlikeli rakipler. Abi seni alırım. Abi ne yapıyorsunuz? Oy oy oy. Bayağı sıkıntılı. Ben önce kasayı koruyayım. Hayır. Vallahi aldılar adamlar, yapacak bir şey yok. Adamlar iyiydi yani. Ya biz önce kasayı korusak belki başarılı olabilirdik ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Devam etmeyelim. Şimdi dostluk maçı açarım da. Yani çok oyuncu da yok ya. Tamam onu halledeceğiz sonra. Hemen devam edeyim ben görevlere, yoksa çok uzayacak video. Esma kardeşim demiş ki elmas kapmacaya gir. Sen 10 elmas toplayıp oyunu kazan, eğer yapamazsan ilk kutu aç demiş. Tamam. Elmas kapmacaya girelim. Karakter yine söylememiş. Herhangi bir karakteri alalım. El Primo'yu alayım hadi.
Haydi bakalım. Bir tane aldık. Oy canım çok az. Abi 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 öleceğim. Gelin lan buraya. <laughs> Abi alacak bu. Tamam güzel, 4 aldık. Tamam onları da aldık, güzel. 5 olduk. 10 elmas biraz zor gibi görünüyor ama bakalım. Deneyeceğiz artık şansımızı. Tamam onu aldım. Güzel. Hadi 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 kaç kaç kaç. 6 olduk, çok iyi. Vallahi adam kaç adam öldürdüm ona da hiç bakamadım ya. Tüh, 10 alamayacağız büyük ihtimalle. Abi öldüm. Riske atmam gerekiyordu. Çünkü süre doluyor. Bu sefer de karşı takıma verdik şimdi her şeyi. Aha. Abi abi abi. Gel buraya, gel buraya. Abi abi 9 oldum. Kaçtan kaç. Hı hı. Anam öleceğim. Gel buraya. Seni almam lazım. Nasıl kaçıyor? Vallahi adam çok iyi kaçtı. Hadi hadi aldım onu da. Evet çok iyi. 14 oldum. Biraz canımı toplayayım. Güzel. Şöyle fake atayım ona. Ters yöne. Güzel. Vay be, çok iyi maçtı bence. Dediğim gibi adam öldürmeye hiç bakamadım. Yani öldürebilir mi 4 kişi? Büyük ihtimalle öldürmüşümdür. 14 elmas da topladık. İyi oldu. Ama ben iki kutu yine de açmak istiyorum. Yani ona bakmamam hata oldu. 4 kişi öldürdüm mü öldüremedim mi? <laughs> İki kutu tamamdır arkadaşım için açtık. Şu 10 elması da alalım. Keklik geldi arkadaşım demiş ki Shelly ile elmas kapmacaya gir, ulti kullan, mazan 4 kill al. Ceza değişik bir şekilde kameraya el salla demiş. <laughs> Tuhaf bir ceza olmuş. Bu nasıl ceza yani?
Shelly'yi alalım. Elmas kapmacaya girelim. Ulti kullanmadan <laughs> söyleyemedim. Ulti kullanmadan 4 kill almaya çalışalım bakalım. Yapabilecek miyiz? Şöyle hemen orta kulvarlara doğru yakınlaşa yakınlaşa gidiyorum. Bir tane kill aldık mı? Abi aldım bir tane kill, güzel. Hadi bunu alırım. Yapma be, alamadık. Gel gel, yakınlaş abi. Yakınlaş. Abi. Abi. Tamam güzel. Ah be, bir tane daha vursam ona çok iyi olacaktı. Abi canım çok az. Tamam güzel. Aha, aldık mı onu? Yo. Abi canını biz atıyoruz. Arkadaş alıyor ya. Bu nasıl iştir arkadaş? Şu duvarı yok edin bari. Hadi bunu alayım. Aldım güzel. 2 olduk. Anam 14 saniye kaldı. Yakınlaşayım şöyle. En iyisi. Aha. AFK kalmışlar. Tamam onu da aldım. 3 oldu. Aa, ulti kullanmayacaktım pardon. Buna da alayım. Ah be, 3 oldu. Alamadık. <laughs> Değişik bir şekilde el salla demiş. Ceza olarak. <laughs> Yani nasıl değişik bir şekilde el sallayayım bilemedim yani şu anda. Şöyle mi el sallayayım? Yandan. Ya da yukarıdan el sallayayım. <laughs> Yani değişik oldu işte yani sonuç olarak. Devam edelim. Oyunlu bu kardeşim demiş ki abi tek hesaplaşmada birinci olmaya çalış. Olamazsan 3 tane kutu aç, karakter gelir inşallah demiş. İnşallah kardeşim. Tek hesaplaşmada hangi karakteri alsak? Savaşçı olarak söylememiş sanırım aynen. 3 tane kutu aç. Birinci olmaya çalış. Tamam. El Primo'yu alalım hadi. Birinci olamazsak 3 tane kutu. Ağza değilmiş ama yapacağız yani. Gel bakayım. Bu arkadaş oynamayı biliyor. Oğlum senin yüzünden gelişemeyeceğiz ya. Gidiyorum ben.
Abi abi. Al lan. <laughs> Aldım. 75 canlı adam aldım yani, nasıl olduysa. Aha, burada ortalık karışmış. Güzel, ben şu çalayım. Hadi hadi. Ana şeye öldüm ha. Ya o da vurdu da oradaki silah da vurdu. Neyse, yapamadık. Hemen cezamızı gerçekleştirelim. 3 kutumuzu açalım. Hadi jeton katlayıcı geldi. Savaş kutusu var. Onu da açayım. Bundan da bir şey gelmedi. Büyük kutu var. Onu da açayım. Aha de. Aksesuar geldi. Gümüş mermi. Güzel. Karakter değil ama gayet iyi. Hemen devam edelim. Ahmet arkadaşım demiş ki Rosa al, çift hesaplaşmalı ultin aktifken iki kişi öldür. Öldüremezsen kendi hesabına buna pas al. Ya da marketten bir mega kutu aç demiş. Hemen Rosa'mızı alalım. Neredeymiş Rosa'mız? Tamam, güzel.
Botanist.
Çift hesaplaşmaya girelim. Ulti aktifken iki kişi öldürmemiz gerekiyor. Öldüremezsek Brawl Pass ya da ya şey kullanmak istemiyorum.
Rosa is my name, botany's my game.
Henüz YouTube'dan kazanç sağlamadığım için. O yüzden harcama yapamıyorum şu anda. Bir mega kutu aç demiş. Onu da marketten istemiş ama artık bir şekilde halledeceğiz. Hadi be, öldüm. Bir mega kutu değil de yani marketten kendi hesabımdan iki kutu açayım onun yerine. Anlaşalım. Bu arada hesaplaşma oldu.
Hello, hello, hello.
Bu ikisini de şimdi benim öldürmem lazım.
You're having a laugh.
Abi çok vuruyor ya. Cidden oynamayı biliyorlar bunlar.
You're having a laugh.
Şöyle kaça kaça oynayacağım. Abi öldüm. İkisi de cidden çok iyi oynuyorlardı. Neyse, bunu da yapamadık. Şansımız yaver gitmedi maalesef.
Time to take care of the weeds.
Dediğim gibi onun yerine satın almak yerine buradan arkadaşım için hemen iki kutu açayım. Hatta hadi 3 kutu açayım. Büyük kutuyu açmış olalım.
Bakalım, maalesef karakter gelmedi. Tamamdır. Yani bugünkü videomuz bu kadar olsun. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.